Girmiş koynuna koca kayanın, başı bir delikten görünür.
Olduk. Biz de arkadan işte deniz turizmine başladık. O mesleği yıllarca devam ettirdik. Şimdi de artık işte denizcilerle, Denizciler Derneği'nde
Yeni nesil müzecilik prensipleriyle kurulmuş sadece süngerciliğe ait ilk müze olacak. Bu müze için biz çok iyi bir envanter çalışması yaptık ve devam da ediyoruz. Sözlü tarih çalışmalarında ellerinde olan belgeleri, fotoğrafları, hatta tekne modeli bize
İyisi yok değil mi?
Efendim?
İyisi yok değil mi?
Yok yani. Evet. Tamam, çok sevindim yani imzaladım anneme. Annem çok sevinecek.
Ben o gün şey yapamadığım için
Bodrum Deniz Müzesi 2024 Güz, 2025 Bahar programları arasında yer alan denizcilik buluşmaları kapsamında bu yıl ikincisini gerçekleştireceğimiz Hamdi Topçu ile Bodrum'un Mavi Yıldızları Söyleşisi'ne hoş geldiniz. Bodrum
yapı Süngercilik Müzesi olmak üzere projelendirildi. Şimdi o süreçten de biraz bahsedeyim. Belki merak ediyor olabilirsiniz. Yaptık, kayıtlar aldık. Bunların deşifreleri oldu. Bu çalışmaların aynı zamanda bir kitabını da hazırladık. Büyük ihtimalle Şubat sonu ya da Mart başı gibi çıkacak. Onun dışında Denizcilik Buluşmaları 2000
Ve sevgili kitap dostları da harika bir gün yine bizim için. Açtığı yarışmada üçüncülük ödülünü aldı. İlk şiirlerini 1987'de Gökyüzü Kalbim
denizle barışık olmazsa, denizin gücünü kendi gücüne katmazsa, sıradan bir Anadolu şehri olmaktan kurtulamaz. Ama bir şeyi şu anda iyi yapmak zorundayız. Bodrum denizciliği nereye gidiyor? Bu kitap aslında bunun da bir sorusunu arama çalışmasıdır. Onların kitabı. Onları dinlemek benim için çok daha anlamlı diye düşünüyorum. Ben gelin biraz ağır konuştum.